Oho, ders başlayalı kaç dakika oldu? Nerede kaldı bu Baldi ya?
Yine saçma sapan bir şeylerle uğraşıyordur.
Öğretmenimize doğru konuş, senin burnunu kırarım bak.
Ders belki boştur arkadaşlar, eve gidebiliriz. Vallahi ben burada bekliyorum, hiçbir yere gidemem. Baldi'den dayak yiyemem.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Bugün çok güzel bir gün. Öyle değil mi yavrucuk? Boxy Boo, seninle çok güzel şeyler yapacağız. Ama acaba kime yapsak? Arda mı Rüzgar mı? Arda mı Rüzgar mı? Arda mı Rüzgar mı? Arda mı Rüzgar mı? Hop, Arda'yı seçiyorum.
Boxy Boo.
Evet evladım, bu. Hadi şimdi kapan, Arda'ya bir sürpriz yapalım evladım. O zaman eğlence başlasın. Ardacığım, öğretmenin seni çok seviyor. Hediyen geliyor Ardacığım, gel bakalım.
Eyvah, Baldi'nin sesi bu, sessiz olsun herkes.
Ulan ders boş ne güzel yine geldi ya.
Çocuklar dikkat. Benim canım öğrencilerim, nasılsınız?
Öğretmenim elindeki ne?
Birazdan öğrenirsin bebek tek gözlü.
Öğretmenim yoksa bana doğum günü hediyesi mi aldınız?
Aa, Tinky, senin doğum günün evladım.
Hayır öğretmenim, değil. O zaman neden doğum günü hediyesi istiyorsun ahmak? Ne bileyim, hediye görünce aklıma sadece doğum günü geliyor.
Ya öğretmenim bırakın şu Tinky Winky, elinizdekine söyleyin hadi.
Bunu merak ediyorsunuz değil mi çocuklar? Bu elimdeki ne biliyor musunuz?
Yok bilmiyoruz, bilmediğimiz için soruyoruz zaten sabahtan beri.
Bu elimdeki okulun birincisine verilecek hediye lan.
Ne? Okulun birincisine mi? Acaba kim oldu birinci?
Hediye de çok güzel görünüyor gerçekten. Acaba kim birinci oldu?
<laughs> Teşekkürler öğretmenim, birinci benim, öyle değil mi?
Hayır hayır Godzilla, sen değilsin.
O zaman kesin Tinky Winky, başka kim birinci olacak ki?
Evet, Baldi başka kimseyi birinci yapmaz. Bizi hiç sevmiyor zaten.
Hayır hayır, Tinky Winky de değil.
Ne yoksa ben miyim öğretmenim?
Bu hediyenin sahibi Arda.
Öğretmenim gerçekten ben miyim?
Evet Arda'cığım, çok çalıştın, okul birincisisin. O yüzden bu güzel hediyeyi sen kazandın.
Yaşasın be, çok güzel bir hediye kazandım değil mi arkadaşlar?
Vay be, Arda'ya bak, okul birincisi olmuş, helal olsun sana.
İnşallah bunun arkasında başka bir şey yoktur. Baldi durduk yere çünkü bize hediye vermez.
Öğretmenim bir hata olmalı, ben birinci olmalıyım.
Hiçbir hata yok Arda'cığım, birincisin evladım, al Bu da senin hediyen.
Çok teşekkür ederim öğretmenim, çok teşekkür ederim. Yaşasın, okul birincisi oldum.
Al evladım, hak ettin sen bunu, al. Evde tek başına oyna, tamam mı?
Oo, çok da ağırmış bu.
Ağır tabii, çok pahalı bir hediye. Evde kimse yokken aç, tamam mı?
Tamam öğretmenim, öyle yaparım. İçinden ne çıkacak acaba, çok merak ediyorum.
Acaba ne var içinde ya? Ben de çok merak ediyorum.
Hadi Arda'cığım git evine, gönlünce oyna, bugün izinlisin.
Çok teşekkür ederim öğretmenim, oynadıkça sizi hatırlayacağım.
Hatırlayacaksın tabii, bir daha unutamayacaksın.
Yaşasın, okuldan da izinliyim, istediğim kadar oynayabilirim.
Gıcık şey, okul birincisi oldu, bir de hediye kazandı. Okuldan da izinli.
Bebek Tepegöz, Rüzgar, bebek asker, çok çalışın, size de alacağım, tamam mı?
Tamam öğretmenim, vallahi çok çalışacağım. Bana da alın, tamam bana da alın.
Ben istemiyorum, bana babam alır, biz zaten zenginiz.
Of, bu da çok ağır be. Bunu da eve kadar nasıl taşıyacağım ki, çok ağır. Acaba otobüsle mi gitsem eve ya?
İşte başlıyoruz. <laughs>
Acaba bu kutunun içinden neler çıkacak ya? Bence çok güzel oyuncaklar var.
Evet, çok güzel oyuncaklar var. Benden güzel olmasın.
Kenara saklanın, görecek bizi. Biz burada bekleyelim. Boxy Boo yanında zaten.
Evet, girsin eve. Boxy Boo işareti verince biz de gireceğiz.
Oh be, geldik sayılır, geldik. Bekle güzel oyuncak, geldik eve, çok az kaldı, geldik. Anneciğim kapıyı aç.
Ha, kim geldi ya bu saatte? Arda oğlum, neden okulda değilsin sen?
Oğlun okulu birincisi oldu anneciğim.
Gerçekten mi? Aferin benim oğluma, gel hadi gel.
Hazır olun arkadaşlar, başlıyoruz.
Öğretmen de sonra bana bu hediyeyi verdi anneciğim, çok güzel.
Aferin benim oğluma, aferin, oyna hadi sen.
Evet, şimdi artık oynayabilirim oyuncağımla. Acaba nasıl çalışıyor bu? Aa, ne kadar güzel bir müziği var. <laughs> Çok güzel, şuna bakın, çok güzel.
Çevir, biraz daha çevir. Birazdan görürsün sen. Arda Arda oğlum, ben markete kadar gidiyorum, babam gelirse kapıyı aç, tamam mı?
Tamam anneciğim, ben buradayım zaten, oyuncağımla oynuyorum. Babam gelince açarım kapıyı.
Tamam oğlum, ben de 15 dakikaya gelirim zaten. Yaramazlık yapma, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Yok yok, bir şey yapmam anneciğim, görüşürüz. Annem gitti. Hadi şunu bir daha çevirelim bakalım ne olacak bu sefer. <laughs> Çok güzel, çok güzel, hep oynayacağım bu oyuncakla. Hı? Anneciğim bu ne böyle? Sen nesin böyle, git yaklaşma. Baldi'nin vereceği hediye de bu kadar olur işte. Anneciğim geri gel, yardım et bana. Arkadaşlar Baldi bu hediyeyi bilerek mi verdi bana, yorumlarda yazın tamam mı? Dur dur, gelme lütfen, gelme dur. Git pis oyuncak git, istemiyorum seni, git.
Bizi istiyor musun peki?
<laughs> Ne oluyor burada ya, ne oluyor? Bırakın beni, bırakın.
Biraz oyun oynayacağız, okul birincisi Arda. <laughs>
Baldi yaptı bunu değil mi? Baldi yaptı bunu.
Yo, biz yaptık.
Evet, Baldi'yi biz ikna ettik.
Bırak beni, bırak, çekme, nereye götürüyorsun, çekme beni. Bak babam görürse çok fena yapar seni, bırak. Babacığım kurtar beni babacığım, neredesin, kurtar beni.
Korkma Arda'cığım, biraz oyun oynayacağız sadece.
Bırak diyorum, bırak beni, bırak lütfen, bırak.
Bak Arda, Seninle çok eğleneceğiz Arda.
Of yoruldum ben, yoruldum, işten geldim. Gidip güzelce yatacağım evde. Miray aç artık aşkım kapıyı ya. Nerede bu kadın ya, açmıyor kapıyı. Miray aşkım açsana şu kapıyı artık, aç. Niye açmıyor bunlar kapıyı ya, bir yere mi gittiler acaba? Miray, Arda, Ayça evde kimse yok mu? Kime diyorum açsanıza şu kapıyı. Evde kimse yok galiba. Ev boş, nereye gitti ki bunlar? Of of zaten yorgunum, bir de bekleyeceğim ya.
Fakir aşkım ne yapıyorsun orada?
Miray aşkım neredesin sen ya, evde kimse yok mu? Sabahtan beri kapıyı çalıyorum.
Aşkım Arda evdeydi. Arda oğlum neredesin? Nereye gittin? Allah Allah, nereye gitti ki bu çocuk şimdi? Arda neredesin oğlum?
Aşkım Arda'nın evde olduğuna emin misin?
Evdeydi ya, yukarıdadır belki, dur ben bakıp geleyim.
Ben de bahçeye bakayım bir, belki bahçededir.
Arda oğlum orada mısın? Ses versene. Bak şaka yapıyorsan döverim bak. Ha, bu Arda'nın oyuncağı değil mi? Niye burada bıraktı ki bu çocuk bu oyuncağı? Arda oğlum tuvalette misin? Bak ya ses de vermiyor. Bu da nasıl oyuncak böyle ya? Aa nasıl oyuncak bu böyle? Kendi kendine çalışıyor. Bak bir de değişik değişik müzikler çalıyor. Arda gel buraya, al şu oyuncağını şunu. Ne oluyor? İmdat! Fakir yardım et. Arda'ya ne yaptın? Bu nasıl bir oyuncak böyle? Fakir yardım et aşkım, yardım et.
Miray, Miray iyi misin? Ne oluyor yukarıda? Kesin Arda şaka yapıyor yine bak. Miray geldim aşkım geldim. Hı? Ne oluyor burada? Bunlar da kim? Bıraksana karımı.
Fakir yardım et aşkım, yardım et.
Babacım kurtar bizi bu korkunç yaratıklardan.
Acaba kurtarabilecek mi? Daha biz de varız.
Bırakın lan ailemi, bırakın. Size diyorum bırakın ailemi.
Bırakmazsak ne olur?
Bu böyle olmayacak. Geliyorum ailem, kurtaracağım sizi. Gelin lan buraya.
<laughs> Şuna bak, süper kahraman sanıyor kendini. Fakir aşkım git polis çağır, polis, ne yapıyorsun sen?
Evet babacım bunları yenemezsin, bunlar çok güçlü. Öyle mi? Görelim bakalım güçlerini. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bana destek olun lütfen. Ben de bu korkunç yaratıkların icabına bakıp ailemi kurtarayım. Sizce süper fakir kurtarabilir mi? Yorumlarda yazın. Ben de hepinize kalp atacağım.
Fakir aşkım dur, yapma dur.
Çekilin kenara, ben hallederim.
Neyi hallediyorsun sen? Gel bakalım gel.
Oh dalam.
Sen şimdi görürsün, gel buraya.
Hı, al bakalım.
Çok güçlü bu Boxy boo.
Vay be babacım neler yapıyorsun sen? Sırada kim var gelsin bakalım. Uy şunun çirkinliğine bak.
Sensin çirkin, gel buraya.
Çekil git şuradan sen de be.
Aa böcek gibi cama yapıştım. Boxy boo kurtar bizi.
<laughs> Kurtaramaz, bu çok güçlü.
Sıra sende. Bırak ailemi ve çık karşıma. Yoksa senin için çok kötü olur. Babacım dikkatli ol, bu yaratık çok güçlü. İstediği kadar güçlü olsun süper fakire karşı koyamaz.
Boxy Boo.
Aa fakir yardım et.
Aa başım. Seni pis yaratık gel buraya gel. Gel de o aileme uzanan ellerini bir kırayım senin.
Boxy Boo ile başa çıkamayacaksın. <laughs>
Boxy Boo.
Gel ulan gel.
İşte bu kadar. Bitti işi. Var mı daha fazla dayak isteyen?
Boxy boo ayağa kalktı bir sonunda.
Bu nasıl bir şey, Boxy Boo'ya tek attı.
Boxy boo hadi kalk, yapabilirsin.
Lan konuşmayın fazla konuşmayın. Bak gelirsem daha fazla döverim. Ayağa kalkacakmış da yapabilirsinmiş de. Ailem iyi misiniz? Tek bir hareket yapanın kafasını kırarım, tamam mı? Gelin buraya gelin, iyi misiniz? Helal olsun sana süper babacığım, helal olsun, kurtardın bizi.
Fakir çok teşekkür ederiz aşkım.
Ben varken size kimse bir şey yapamaz. Hepsinin kafasını kırarım. Çok teşekkür ederim süper babam benim.
Boxy boo Boxy boo dedik, hiçbir şey yapamadı bu da.
Boxy boo.
Bak bak şuna bak, hala bu mu bir şeyler diyor.
Hanginize de onu, hanginize de bak fakiri salarım üzerinize.
Yok yok, ben bunları birazdan döveceğim, dayanamıyorum. Gelin lan buraya, hanginiz dedi o buyu?
Biz demedik, Boxy boo dedi.
Sen mi dedin lan, sen mi dedin? <laughs> Babacım bırak bırak ya, yemişler dayağı, bunları konuşacak halleri yok. Ulan bir daha sizi bu evde görürsem çok kötü olur, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı süper fakir, bir daha gelmeyiz.
O valide beklesin bakalım, o da görecek gününü. Valide mi? O mu yaptı yine? Ben ona gösteririm gününü. Arkadaşlar babam güzel dövdü mü yorumlarda yazın, tamam mı? Evet arkadaşlar, daha fazla süper fakir görmek istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri de açın, en önce siz haberdar olursunuz.
Aynen öyle arkadaşlar, bildirimleri açın, en önce siz haberdar olursunuz. He bir de çok güzel yorumlar atın, biz de hepinize kalp atacağız. O zaman videonun sonuna geldik, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.